Merhaba. Ben dün yufkacıya gittim. Yufkacıdan böyle şu şekilde yırtık yufka aldım. Bu yufkaya ben para vermedim arkadaşlar. Bu yırtık olduğu için. Şimdi ben bu yufkayı değerlendireceğim. Şöyle şu şekilde kesiyorum önce. Ortadan ikiye. Bu tarafı yırtık olduğu için böyle bu şekilde şurada bir parça var. O yırtık tarafı o parçayı seriyorum. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle biraz daha indireyim. Şöyle ufak bir parça var. O parçayı seriyorum yırtık tarafa. Şöyle şu şekilde ikisini üst üste getirdim. Şöyle bir daha kesiyorum. Evet. Sizin de böyle parça yufkalarınız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben mutfakta böyle yağ, yoğurt, yumurtayı karıştırdım. Fırçayla süreceğim şimdi şöyle. Unutmayın, yağ, yoğurt, yumurta. Bunları bu şekilde sürün. Ardından şöyle göstereyim yakından. Ben bol maydanozlu seviyorum. Peynirli, maydanozlu. Şöyle serpiştiriyorum. Ardından gözüküyor mu bilmiyorum ama kamerada güneş olduğundan ben pek göremiyorum. Şöyle sarıyoruz. Ardından böyle, kamerada gözükmüyor herhalde tam olarak. Bir dakika. Kusura bakmayın, kamera açısını ayarladım şimdi. Böyle bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gül böreği oldu. Şöyle göstereyim kameraya. Mutfakta borcamı yağladım ayçiçek yağıyla. Gül böreğimizi en ortasına koyuyorum borcamımızın. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci yufkamızı yapalım kestiğimiz. Böyle bu şekilde. Buna da yağ, yoğurt, yumurta sürelim tekrardan şöyle. Hani sürmemizin amacı böreğimiz çok böyle yumuşak oluyor, lezzetli oluyor tadı. Tekrardan peynir, maydanoz ekliyorum.
Ve sarıyorum. Sizin de böyle parça yufkalarınız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Böyle bu şekilde gül böreği yapıyorum. Borcamımızı alalım tekrar yanımıza. Şöyle bitiş tarafından yufkamızın böyle bu şekilde yerleştiriyoruz. İkinci yufkamız da hazır. Şimdi bunu yapıyoruz. Tekrardan aynı şekilde yine böyle peynir, maydanoz şöyle şu tarafa, evet. Bu şekilde gözüküyor mu bilmiyorum ama ben tamam, evet şu an gözüküyor. Böyle bu şekilde sarıyoruz. Şöyle göstereyim tekrar borcamımızı. Şöyle daire şeklinde borcamımıza 3 adet oldu. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sizin de böyle parça yufkanız varsa ufak bir tarafı yırtık olabilir. Hiç sorun değil. Değerlendirebilirsiniz. Böyle bu şekilde peynirini, maydanozunu yayıyoruz. Ve sarıyoruz artık. En basit börek bu. Acilen bir misafiriniz geldiğinde 5 dakika içinde hazır olur arkadaşlar. Çok basit. Şöyle bu şekilde. Şöyle göstereyim borcamımızı. Tam 1, 2, 3, 4 adet oldu. Diğer yufkamı devam edeceğim ben arkadaşlar. Evet. Diğer yufkamı da serdim. Diğer yufkam da gördüğünüz gibi yırtık. Yufkacıdan ben bunu ücretsiz aldım. Yırtık olduğu için. Tekrardan böyle kesiyoruz. Bir de bu şekilde kesiyoruz. Ardından kestiklerimizi üst üste koyuyoruz böyle. Bir tanesini önümüze seriyoruz. Diğerleri duruyor. Bunu yağlıyoruz şimdi. Yağ, yoğurt, yumurta demiştim. Üçünü karıştırıyoruz. Sütle yapmayın. Süt sertleştiriyor böreği. Tadını bozabiliyor. Ben yoğurtla yapıyorum. Gayet leziz oluyor. Gayet yumuşak oluyor.
Böyle ıslatıyoruz ki hani içi yumuşak olsun diye. Tekrardan peynir, maydanoz böyle bu şekilde serpiştiriyoruz. Eşit bir şekilde sarıyoruz. Bu arada aşağıdan ses geliyor. Ağaç kesiyor birisi herhalde. Kış hazırlığı. Bilmiyorum size geliyor mu o ses? Tekrardan aynı şekilde böyle kapatıyoruz. Ve borcamımıza yerleştiriyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle 1, 2, 3, 4, 5 adet oldu. Devam ediyoruz. Bu yufkamızı da serdik. Tekrardan böyle sos ıslatıyoruz yumuşaması için. Böreğimizin lezzetli yumuşak olması için. Ve peynir. Evet. Peynir maydanozumuzu serpiştirdik. Eşit bir şekilde şöyle. Kapatıyoruz tekrardan. Sarıyoruz. Böyle bu şekilde. Hiç ziyan etmeden. Gördüğünüz gibi. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Borcamımız tamamlanıyor. Şuraya da bir tane koyuyoruz. Bitiyor. Sonuncu yufkamız. Şöyle tekrardan yağlıyoruz. Eşit bir şekilde. Evet. Bunu da yağladık. Peynir ve maydanoz serpiştiriyoruz tekrardan. Böyle bu şekilde. Eşitliyoruz bunları. Dağıtıyoruz etrafına. Ve sarıyoruz. En basit börek tarifini verdim size arkadaşlar. Evet, böyle bu şekilde. Bu şekilde oldu, tamamladık. Evet.
Artık üzerini yağlayacağız ama ben şimdi sigara böreği yapacağım. Ondan sonra bunu yağlayacağım. Şimdi sigara böreğimiz için 3 adet yufka aldım. Bu yırtık değil. Bunu aldım. Şöyle açıyoruz. Pardon. Şöyle üçgen şekilde yapıyoruz. Şöyle katlıyoruz. En basit sigara böreği örneği size veriyorum. Şimdi bu şekilde açtık. İkiye katladık. Ortadan ikiye kesiyoruz. Kestik ve diğerini onun üzerine alıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an üçgen oldu. O üçgeni kesiyoruz böyle. Sigara böreği olacak bunlar da. Bunları böyle ayırıyoruz. Böyle açıyoruz. Çünkü bunlar henüz kesilmemiş bir şekilde. Şöyle. Evet. Bunları keseceğiz. Şunlar dursun kenarda. 1, 2, 3 adet yufkamızı böyle açıyoruz. Ve ortadan ikiye kesiyoruz. Ve üst üste koyuyoruz bunları. Gördüğünüz gibi üçgen oluştu. Burada da üçgenlerimiz oluştu. Bu üçgenlerimizi üst üste koyuyoruz. Bunlar sigara böreği olacak. Bunları henüz kesmedik. Şimdi bunları üçgen şekilde kesiyoruz. Şöyle. Evet. O üçgen kestiklerimizi de bu üçgenlerin üzerine alıyoruz artık. Böyle bu şekilde. Üçgen yufkalarımız hazırlanmış oldu. Şimdi bunları artık sigara böreği yapmaya başlayacağız. Evet, sigara böreğimiz için tekrardan böyle yufkalarımızı yağlıyoruz. Siz de böyle yağlayın. Çok yumuşak oluyor arkadaşlar. Eşit bir şekilde şöyle. Tamam. Şimdi peynirini koyuyoruz. Şöyle. Ve artık kenarlarını kapatıp sarıyoruz. Şu ucunu yağlayalım. Kapanması için.
Böyle bu şekilde. Bunu da tepsimize diziyoruz. Ben tepsimizi hazırladım. Evet, ben tepsimize yavaş yavaş başladım. Şöyle yarısını dizdim. Sizi sıkmamak için arkadaşlar yarısını dizdim. Hani dizmek bayağı aşamalı olduğu için şu anda yufkamızın iki tanesini yağladım tekrardan. Peynirlerini koyuyorum. Daha bayağı bir yufkamız var burada. Hani uzun süreceği için sizi sıkmak istemedim. Ben tepsimize diziyorum. Böyle bu şekilde. Çok basit. Şöyle kenarlarını katlıyorsunuz. Şöyle sarıyorsunuz sadece, o kadar. Çok basit. Yani herkes yapabilir bunu. Tekrardan aşamalarını göstereyim size. Şöyle yağımızı, yoğurdumuzu, yumurtamızı sürüyoruz. Şöyle eşit bir şekilde. Şöyle her yerine yaydık. Diğerine yapıyoruz şimdi. Aynı şekilde. Çok pratik bir börek bu arkadaşlar. Çok kolay. En basitinden. Böyle bu şekilde. Şimdi peynirini koyuyoruz. Şöyle. Tamam. Yufkamız bu arada 3 tane kaldı. Üçgenlerimiz. Şöyle yayıyoruz peynirini. Bunu da yayıyoruz. Şimdi artık kenarlarını katlayıp sarıyoruz. Böyle bu şekilde. Böyle. Tepsimize diziyoruz. Kenarlarını katlıyoruz. Sarıyoruz. Çok basit. Bunu bayan, erkek, herkes yapabilir bu böreği. Şöyle tepsimize diziyoruz. Bu şekilde. Çok basit. Şimdi ben fırınımızı açtım. Fırınımızı ısıtıyorum. Fırınımız ısınırken ben de gül böreğimizi, kalan sosumuzu sürüyorum. Böyle bu şekilde. Kasemizde kalan sosu gül böreğimize böyle yayıyoruz. Her yere eşit olacak bir şekilde.
Evet, artık sosumu yaydım. Şimdi çörek otu serpiştiriyorum. Böyle bu şekilde. Aman arı geldi aksi gibi. Dışarıda yaptığım için balkonda arı geldi. Ay, arı git. Arı da bana taktı. <laughs> O da sevdi demek ki böreği. Şöyle bol bir şekilde çörek otumuzu serpiştirdik. Şöyle yakından göstereyim size pişmemiş halini. Şimdi fırına gidiyoruz. Fırınımıza veriyoruz artık. 160 derece. Evet, artık böreğimiz pişti. Çıkarıyoruz artık. Gördüğünüz gibi şöyle nar gibi kızardı. Artık diğer böreğimizi süreceğiz. Diğer böreğimizi çörek otu serpiyoruz. Şöyle çörek otumuzu alalım şuradan. Çörek otu serpiştiriyoruz. Ona da sos sürdüm ben. Hani fırınımıza sıcak sürmek amaçlı. Önceden sürdüm, hazırladım. Şimdi de sigara böreğimizi artık fırına verme vakti geldi. Çörek otunu serpiştiriyorum. Ve fırına verip final yapacağız. Şöyle, şu şekilde artık fırına gidiyor böreğimiz. Şu telimizi çıkaralım. Artık böreğimizi de fırına verelim. Böyle bu şekilde pişmiş halini size göstereceğim birazdan. Evet, sigara böreğimiz de pişti. Böyle bu şekilde nar gibi kızardılar. Diğer böreğimiz de neredeyse bitti az önce. Tek 4 adet kaldı gül böreğimiz. Daha yeni yeni videolarımın devamı için kanalımda kalın. Hoşça kalın.